Evet, Ata ne söylemiş bakalım.
R six de pulso Ha, evet.
Bu bana geldi direkt.
Maymun kim bu arada?
Ya bu ne?
Bu ne? Türk Bahadır yazmışlar.
Peki. Ya oğlum şu dil niye bu o dil farklı amına koyayım Türkçe değil.
<laughs> Kör orospu evladı Habadır mı söylüyor?
Sesi bu arada kapa ya.
Kapat sesi bu.
Tamam şeyden sonra kapatırım.
Gayet gayet
Bahadır
Bu arada
anlatıcı bu arada.
mıymış?
gayet güzel anlatılmış.
Gerçekten böyle bu arada.
Gerçekten güzel anlatılmış.
Oğlum bu böyle miymiş?
Ananı satayım ya.
Sen ne anlat, sen ne anladın?
Kendim çizdim onu bu arada.
Bu arada...
Ne?
O AK Parti sembolü mü o? Vay amına koyayım.
Ya bu bana geldi amına koyayım ya.
Git amına koyayım. Tufan gerçekten kafanı sikeyim senin.
<laughs> Bam. Bam.
Abi
Ya bu Tufan nasıl bunu anlayamadın?
Turuncu saç bile koydum.
bileyim.
Ya.
<laughs> Bu arada gayet güzel çizmiş.
Aa, niye İngilizce bu?
Açtım.
Ne söylemiş?
Tufan Emir'i zorbalıyor gerçi.
Bu bana gelmedi amına koyayım.
Bana da gelmedi. Bu büyük ihtimalle ne diye gelmiştir Allah bilir.
Bana da gelmedi. O ne olarak geldi acaba? Smokey bunu aldı.
Bu Tufan mıymış amına koyayım?
Ananı sikeyim. Bak bak ben bunu en son neye çevirdim kafayı yersin.
Böyle bana amına koyduğum araba olarak geldi
Ya bu
Ben bunu
bu.
Tufan mıymış?
Tufan değil de kırbaç görünce Nilah yaptım amına koyayım böyle.
Bana bunu amına
Ben de Nida sandım.
Oğlum.
Ya ben çiziyorum.
koyduğumun araba diye geldi bana.
Nilah Emir'i kırbaçlıyor, Emir kuduruyor.
Belki ben nasıl çizdim? Belki nasıl çizdim amına koyayım.
Bu arada en son bana geleni ben bir isimlendirdim kafayı yersin amına koyayım.
Oy.
Aynen bak bana Arap olarak geldi.
Supo A F K K S.
Arap yazmış.
Tufan şanslısın ya.
<laughs>
<laughs> Amına koyduklarım. Bak bak ben bunu çok güzel yorumladım.
Bu ne oğlum?
Kızgın Alaaddin Draven'a tek.
Neyse Draven anlamışsın en azından. İyi yandan bak.
<laughs> Amına koyayım başka neye benzeyecek?
Alaaddin'e benziyor.
İki manyak yapacağım bıyıklı pezevenk başka ne olacak ama?
Alaaddin'e benziyor.
<laughs> Neyse Selahattin Mert bakıyoruz. Ne ne demiş?
Uf, Selahattin Mert çok iyi.
Bana geldi büyük olsun bu ya.
Evden çıkınca adam öldürür öldürmesinin
Ya bu bana geldi
Aynen bu benim
gelmesi opsiyonu.
amına koyayım. Ben bunu nasıl anlatayım?
Bu ne amına koyayım?
Sıksam mı ya da sıkma mı?
Ya da sıkayım amına.
Evine geleni vurup durumun ne?
Ha bu Fatih böyleymiş. Ben de anlamadım amına koyayım.
Gat
Abi çok kötü ya. Of hayır ya gelmesin.
Sağdaki Guts'a benziyor.
Çok iyi kanka, omuzlar olmuş amına koyayım.
Ben yazacağımı anlamamıştım burada.
Sağdaki Guts'a benziyor bu arada. Sağdaki Guts'a benziyor.
Ben kim çizdi bunu?
Ben
Evet.
Aa, çok iyi kanka.
Fatih milletin evini basıyor.
Abi ben çok of of.
<laughs> İyi iyi. O da olur. <laughs> Bu ne orospu
Ben bir bok
Ben ne amına koyayım?
çocuğu?
anlamadım buradan Tufan.
Fatih niye yanıyor?
Ben de gidip bun
Fa
Amına koyayım. Aa,
oğlum.
Fatih niye mavi çava?
evi şeyle basıyorum değil mi? Çakmakla basıyorum amına koyayım.
ben
Niye ben kendimi yakıyorum? Ne alaka?
Aptal bir orospu çocuğusun çünkü.
Ben bir bok anlamadım.
Bu arada Allah'tan bir tek ben de düzgün başlamışım ya.
Ben bakalım anlayan dürüm adam.
Ya dürüm adam. <laughs> Bu dürüm adam mı?
Dürüm adama da bana hiçbir şey gelmedi. Bana dürüm adama da hiçbir şey gelmedi amına koyayım.
Oğlum ben çok güzel çizdim.
O dürüm adamı olarak kalmadı.
En son Pepsi,
Ha bak.
Ya niye Pepsi'si var durumun amına koyayım?
en son Pepsi Cola pizza mı ne geldiydi? Pepsi
Oğlum bu
İşte ben bunu şeyde
patates pizza.
Pepsi gelince bana amına koyayım ben Pepsi.
yorumladım kanka. Ya ben de bunu şey yorumladım. Pepsi Doritos'u çiğ köfte amına koyayım.
Senin ağzını sikeyim Fatih.
Orospu çocuğu Pepsi çizmiş çiz yanına.
Onunu satayım. Sadece
Oğlum böyle bir şey çıkınca
O ne orospu çocuğu? Taco lan bu.
Ben değilim. Bu Smokey bu.
benden bir şey.
Smokey bu. Şu sağdaki ne?
Pepsi pizza patates.
Sağdaki ne? Sağdaki ne?
Patates kanka. Tatlı patates.
Anasını satayım.
Bak uy gayet yapmış.
<laughs> Patates patates.
Yani çizim yetenekleri çok iyi. Sadece Pepsi.
Domino's pizza menü.
Biraz pizza menü.
Tufanın karnı acıkmış amına koyayım.
Ananı satayım.
Ya suflesi nerede bu Tufan?
Yok.
Sadece Smokey'nin kesti tilki zurna dürüm
Ha bu bu muymuş amına koyayım?
Ananın
yapıyor.
Oo.
amı.
Oha oha. Bu ne oğlum?
Valla
Bak ben bu, direkt bunu anladım. Bak.
Tilkiyi direkt sikiyor galiba.
Bir dakika, tilkinin götünden bir şey mi almış?
Tilkinin götüne şey sokuyor kanka. Joint sokuyor.
Ben de bunu anladım.
Saç turuncu ama bro orayı yapamamışım. Atak kardeşim.
Derisini şeyle yüzüyor. Kasaturayla yüzüyor galiba.
Evet.
Bana biraz farklı geldi bu fotoğraf ya.
Aynısı. Ananın.
Mükemmel çizdim. Lan tut T'ye yazamadım kanka. Lan tu'da kaldı. Süre yetmedi.
Oğlum lan tut niye niye? Kız bak kız ekliyor eşek amına koyayım. Bak ne çizdim amına koyayım.
<laughs> Kibarca uyuyor. <laughs> Yalan.
Yolacağız. Karnının teki güzel.
Neyse en azından anlamış bak.
Ya o değil de bana dev bir yarak geldi ama bildiğin güneşi kapatıyor. Oğlum ne diye çizdiniz?
<laughs>
<laughs> O Smokey
Oğlum ben çizdim
<laughs>
de gibi göz.
sanırım.
Bir şey soracağım.
Smokey'deki. Olmuş Şahit geliyor amına koyayım.
Bak bak Tufan çok güzel çizmiş amına koyayım bunu.
Suki dedi final boss.
Yok kızım.
Aa bu bana gelmişti.
Bunu kim çizdiyse çok iyi çizmiş amına koyayım.
Bunu ben çizdim. Bunu ben çizdim.
Ha bu bu amına koyayım haşmetli dana gibi bir şey çizmiş.
Baksana. <laughs> Bunu çok iyi çizdim ben ya. Bulutlara ulaştığını göstermek istedim. <laughs> Güneşlerinde adam ne?
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Çok iyi.
Kola benziyor bu ne? Kola benziyor direkt.
Of. <laughs>
On numara anlaşılmış.
Oh. Deri çizilmiş tilki. Kim bu?
Ben.
Fatih.
<laughs> Kis.
Bu espri Fatih yapmış. Ben bunu Tufa yapmıştır diye düşünmüştüm.
<laughs>
Oy. Ben V
Ne yazıyor uçağın üzerinde?
Bu, bu, <laughs> bu mu yazıyor dostum?
G V G bir şey.
Bu arada V M yazmıyor orada. Arapça yazıyor dostum.
He.
Ha, pardon kanka.
Bu mu Arapça?
Anladım abi. Çok iyi Arapça.
Tam halde yazsaydım olmazdı.
Ya Tufan.
Neyse bak.
Çok iyi bir bina çizdim bu arada.
Uçak niye böyle çok seksi?
Niye uçak kırmızı amına koyayım?
Diamond Ore'a benziyor anasını satayım bina.
<laughs> Ben kiraz.
Kanka şu görselle bir tek gözün... <laughs> Niye her şey opsiyonel? Amına koyduklar.
Ya oraları, oraları demiyoruz.
Opsiyonel çünkü amına content böyle çıkıyor. Çarşafı da giydirmiş bak Smoky bak çarşafı da
Sacit galiba bu kanka turuncu.
Turuncu geliyor sadece.
giydirmiş.
<laughs>
Anasını be.
Opsayanal.
Ne garip bir şeydi.
Kulleler ama kulleler. Zülfikar'ım alev almamış yani ona da artı basamamışım. Demirci izin vermiyor. Fatih aynen. Fatih aynen. Ateş topu çok iyi. Ben ananı
Bu ne oğlum?
Ben çok iyi yazdım bak.
sikeyim çok iyi bu arada.
Oğlum.
Oğlum Fatih Öcü.
Niye ben hep ben hep ben hep niye yeşilim orospu çocukları?
Oğlum Abdullah Öcalan amına koyayım.
Ben niye hep yeşilim?
Abdullah Öcalan bu arada.
Allah'ın yolunda.
Smoky senin çizeceğin şey sikeyim bana geldi abi.
Gözü.
<laughs>
Ananı satayım. Onun <laughs> Bu ne oğlum?
Ya Tufan amına koyayım çizeceğin Hazreti Ali'ni.
Bu nasıl tutuşmuş bir adam böyle?
Artık Alevi Zırh Zülfikar. <laughs> Bu ne abi ya? Ananızı satayım.
Oğlum Fatih oldu belli oluyor. Alevi olunca Fatih'e kayıyor amına koyayım.
Özel görevli olan Sumaki gizli gidiyor. Ne?
Sukomi.
Hı?
Vay amına koyayım.
Gayet anlaşılır.
He.
Sumo. Ha bu, bu muymuş amına koyayım ya?
Ya oğlum bu nereden nereye evrilmiş ya?
Aa bu buna mı geldi? Bu buna mı dönüştü?
Ya bu buna dönüşse amına koyayım ya. Şimdi ben ya
Ananı sikem Lucian diye bu buna dönüşmüş işte amına koyayım.
<laughs> Ananızı satayım ya.
<laughs>
Bu ne orospu çocuğu?
Bu ne alaka abi, bu ne?
Uzay korsanı dead.
Bu ne amına
Abi son...
Ata ya.
koyayım oğlum?
Oğlum sondu zaten.
Opsiyon sumak için soldaki.
Hiç benzemiyor.
Sağdaki Lucian işte zenci amına koyayım.
Zenci amına koyayım Black. Aa bu bu muymuş?
İyi lan doğru yazmış yani.
Oğlum ben çok iyi çizdim bunu bu arada ya. Bayağı iyi çizdim. Ben bunu bayağı iyi çizdim bu arada.
Tabii.
Bak izle Emir.
<laughs>
Ben o ikinci lobu anlayamadım amına koyayım. Ben <laughs> Danyo yaptım amına koyayım böyle.
O çizgiyi çekmesem anlaşılırmış. Ya bu ne? Emir piyano. <laughs>
E, Emir'le direkt piyano duruyor en azından amına koyayım.
Aynen öyle.
Mal Emir.
Mal amına koyayım bu ne? Bu ne olarak geldi ya bana?
Amına koyayım aklıma bir şey gelmedi.
Oğlum abi ne olarak geldi bu?
Aa şu yarasa mı amına koyayım?
Smoke wall.
Oo bu bu muymuş?
Yarasaya benzer bir şey.
Ha neyse.
Bu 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 bu.
İntikam şeyi miydi amına koyayım? Bu muydu?
Ananı satayım.
<laughs>
<laughs>
Bu buradan bana amına koyayım.
Kurt adamın karnı.
Ya, ne kurt adamın karnı ne amına koyayım.
<laughs> Bu ne oğlum? Ülkücü Kadir Şeker <laughs> yazmış. Ananı satayım. Emir'in gotik götürüyor.
Bu bana gelmedi amına koyayım.
Oğlum böyle bir şey mi varmış?
Bu ne abi, ne yazıyor? Corn, oin, ne yazıyor oğlum o solda? Hiçbir şey okuyamadım ben.
Böyle bir tane Draven geldi. Bir tane Draven geldi bana sadece.
Bak korn işte. Sözler aynı amına koyayım.
Ya bu, bu tamam.
Oha.
O ananı
Neyden neye geçmiş? Bu nasıl bir geçme?
Bu, bu muymuş amına koyayım ya?
ne bu oğlum? Büyücü gittin. <laughs>
<laughs> İki tane orası.
Neye dönüşmüş ama?
Uzayda diye balgam tüküren ne?
Abi ana doğru lan.
O Arap mı? Amına koyayım. Arap'ın niye böyle bir şey var?
Doğru lan.
Ya adam headcrab demiş yollamış bana amına. Neyse güzel çizdim ben bunu.
Ben, oğlum ben de aynısını yazacaktım. Buna aynısını ben de yazacaktım bu arada. Tam benzetiyordum.
Grrr.
Ama düzelttim. Uzay korsanı ölmüş.
Ya Half-Life fan olacak bir de. Ulan headcrab'i daha nasıl çizeyim? Her şeyini çizdim.
Abi anladım. Ama yazasım gelmedi. Bu ne alaka de? Bu ne?
Uzay korsanı ölmüş.
Beyaz
Ya mantık mı arıyorsun ya
Gece
yıldızlar ne dostum?
yaptığınızda?
uçan gemi yıldız kayıyor. Yıldız nerede kayıyor?
Ha.
Orada.
Sağda yukarıda dostum.
Sacide'nin annesi gelmiş.
Ya bu buymuş.
Çok iyi.
<laughs> Sacit'in annesi
<laughs> Oğlum
Evet benim
gelmiş yine.
bu iyi türedi amına koyayım.
annemmiş. Evet benim
Bu ne abi?
Bu iyi türedi bu.
annemmiş. Bu neye dönüştü amına koyayım?
Neyse anlaşılmış oğlum. Çoğu anlamış öyle.
<laughs> Ne çekiyor?
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Çok set post.
Neyse herkes anlamış amına koyayım.
Ampul var ya evde bir tane amına koyayım.
<laughs> A K P'nin orası.
Bro annemin saçı yok ya maalesef, öyle sarı saçlı falan değil.
Karı modeli işte. Sus la.
Simsiyah, pembe, pembe şey de giymiyor, simsiyah bro.
Sus la, karı modeli işte.
Gel Viyana'ya.
Acilen mi?
Oh, amına
He.
<laughs>
koyayım.
Oh.
Ben bunu hemen upgrade'ledim abi.
Bu ne?
Upgrade'e bak amına.
Oğlum bunun ortasını siktiler. Aa. Yo.
Bu ne oğlum? Ne olmuş bu ne?
Oha, bu, bu muymuş?
Ne yaptınız oğlum bunu?
Oğlum tamam birinci resimde. Hayır hayır birinci resimdeki hali geliyor oğlum paso. Yo. Hatta ben de
Bayağı
Par- parçaladığı bir kısım var.
Parçalıyor.
Amına koyayım resmi komple sildiniz mi?
Kanka sürekli parçalıyormuş.
Bende öyle bir şey yoktu. Bende öyle bir şey yoktu yalnız.
Kanka yok parçalıyor sürekli hakikaten.
Neyi parçalıyor lan?
Vay amına Kanka diyorum işte bir tek benim çizdiğim kısmı kalıyor. Kanka bir tek senin çizdiğin kısmı kalıyor.
O zaman bok gibi amına koyayım.
O zaman öyle miymiş?
Oğlum bir şey çizdim de ben aklıma geldi amına koyayım ya.
Ya.
Yok kalmamış.
O zaman bok gibiymiş amına koyayım.
Yok kalmış.
Aynen aynen kalıyor kalıyor.
Birisinin çizdiği ilk- Hı hı.
Bende çok farklı bir şeydi çünkü.
Kanka, bir şey geliyor. Sen çizersen diğerine o gidiyor gibi.
Oo, oo yarrak gibiymiş bu amına koyayım.
Bok
Kanka öbürü işte öbüründe devam ettiriyor.
Ama köpek geliyor. Sen çizersen şey o geliyor.
Ya şimdi bak mesela Ümit Özdağ bir şey çizecek ya.
Kafasına
Sadece Ümit Özdağ'ın çizdiği kısımlar gidecek ona.
Aynen. Sadece, sadece kırmızı, kırmızı gelecek mesela.
Gerisi gelmeyecek. Yani o yüzden sadece şu kırmızılıklar gelecek. Aynen. O yüzden yarak gibi bir şey gelmiş.
Baksana kanka.
<laughs> Ata ölüyor.
Ya bu ne?
Bu ne amına koyayım, güneş gelmeye başladı bir anda.
Niye bu kadar yarım bu amına koyayım falan diyordum.
Ç- çizim yapıyorlar.
Ha,
Çizim yapıyoruz.
Amına sikim bu araba bu muymuş?
Ne için?
<laughs> Niye amına koyayım?
Şimdi kurmasan. Şimdi. Ne kadar sürecek? Ya bu ne? Ne kadar sürecek?
Bu baya baya kötüymüş ya bu.
Ne alaka abi?
Kanka o öbürüydü.
Tamam.
Tamamla değildi o öbürüydü. Yani devamlı getir bir şey vardı ya oydu.
Tamamla daha iyiymiş o zaman amına.
Şu şey olsun.
Evet, tamam yapamam. Bu ne böyle?
Kim bilir
Bu böyle miymiş?
Ya, ya,
Oğlum tamam bana ne geldi ama ben ringe çevirdim ortamı.
Garip bir şey bilmiyorum.
Ulan o ring miymiş? O ring miymiş? Bana gelen.
Ben koptum burada. Burada koptum ben amına koyayım.
Kanka bu en son ne olacak? Gör bu en son ne olacak?
Oy ooo.
Cennete gitmeye çalışan Emir'i
Bu son ne olacak?
Oğlum herkesin tepkiye bak.
çizdim.
Bu bu muymuş amına koyayım.
Vay amına koyayım. Ateşe bile atıldım.
Sen bu ne oğlum?
<laughs>
Nerede? Nereye gidiyor fotoğraf?
Bu kim ama ben miyim?
Bende o zenci de yok. Bende o zenci de yok amına koyayım.
Vay amına koyayım yine ben geldim.
Emir gene dışarıda kalıyor.
Emir neye dönüşmüş amına koyayım?
Saçlarım tozun diye amına koyayım.
Nereden nereye kaymış amına koyayım.
Pranga Kapıya pranga vurmuşlar amına koyayım.
Vay amına koduklarım ya. İlla ringe ben
Adam direkt logoyu çizmiş.
Çizmiş lan.
Gartic Phone'un amblemini çizmiş salak.
Ne?
Gartic Phone'un amblemini çizmişsin amına koyayım.
Evet beleş.
Beş.
Çocuğu ya.
<laughs>
<laughs> Ağzıma gelmiş hemen.
Taşak mı onlar? Abi ne yazık ki ben koptuğum için görmedim.
Bilmiyorum kanka.
Ümit Özdağ
Çok iyi.
Yüz daha boş.
boş gelmiş.
Vallahi dostum babamla konuşuyordum.
Bir yana çekme.
<laughs>
O ne oğlum, inek miymiş o? Ba- Ben onu gezegenimsi bir şey sandım amına.
Ananın amı.
Onunu satayım.
Bak, Allah yolu işte kardeşim.
Nereden nereye evriliyor? Oğlum ben çok daha güzel bir şey yaptım bu arada.
İnek dişidir amına koyayım. İneğin niye yarrağı var?
Nasıl bir inek bu? O nasıl bir inek amına koyayım?
İneğin hem memesi hem yarrağı var ama bak olaya bak.
Ha, güzel yarrağı kaldırmışlar.
Of hakikaten yarak gitmiş.
Ama birileri süt içiyor oradan yine amına koyayım.
Hayır bu arada her fotoğrafta bir tane yarak kesim var ha. Doritos çok iyiymiş.
Doritos'la alakalı hiçbir şey görmedim ben.
Ah be.
Ben de bu arada Doritos'un alakalı ben hiçbir şey görmedim.
<laughs> Daki çok iyi olmuş.
Tamam, tamam, bardak
Ya, su bardağı kalmış geriye. O bardak mıymış?
He.
O bardak mıymış?
Kanka o bardağı ben bir değiştirdim.
O bardak mıymış?
Ben Kürt çayına çevirdim onu.
Ne oluyor oğlum?
Bak şimdi bu neye dönüşecek?
Söylemişim
Bak bu neye dönüşecek Smokey.
Ben beyaz peynir ekledim yanına.
Smokey bak bu ne olacak? <laughs>
<laughs> Doritos geri gelmiş bir ara.
Tertip kesme sakın.
Çok iyi.
Böyle miymiş?
Ya bu ne?
Ne amına koyayım?
Oğlum, oğlum bu niye amca dönüştü?
Çıkarma.
<laughs> Amcım niye palyaço oldu amına koyayım?
Oğlum, bu arada benim düzelttiğim hobo büyük ihtimal yarrağı yiyor bu arada.
Of, amca dönüşmesi çok hızlı.
Ya bu ne?
Çok iyi. Çok iyi.
Ya ben burada A F K kaldım ya. Tek yapabildiğim bu.
Bana Nazili bir şey geldi bana. Bana Nazili bir şey. Amını sikim ama yarım boyadım.
Bana gelmedi, bana gelmedi. Bana gelmedi Nazili bir şey.
Yarım boyadım.
Ya ben tamamlama
Yarım
Bana Nazili bir şey gelmedi ama.
oldu, tamamlama sandığım için şey yaptım.
Amını sikim bu Nazi miydi?
Nasılmış bak ama.
Bana Nazili bir şey gelmedi. Seks odası, ah gelmiş seks odası.
<laughs> Geliyorum.
Oğlum bu bu muymuş? Bu bu muymuş?
Düşünsene arkalara.
Bu bu muymuş?
Efe koymuşlar amına koyayım.
Ben Emir Hotline Miami çizdim.
Nasıl hala duruyor?
Emir Hotline Miami.
Bu bu muymuş amına koyayım?
Ya ne oluyor? <laughs>
Oğlum abi herkes rastgele amına koyayım.
Vay be ne, neye döndü ama.
Laptopu çaba.
Oğlum herkes rastgele.
Ya bu bunda bana gelene bak şimdi. Neyse bunu da ha bu Zülf
Aa bu Hazreti Ali miymiş?
Oğlum bana hiç
Bu nerede? Hobo.
Zülfikar.
ne Hazreti Ali ne Zülfikar geldi amına koyayım.
Bak onun
Onu satayım.
Oha oha bu bu muymuş?
Hazreti Ali geldi.
Bu ne orospu çocuğu Hobgoblin yapmış piç.
Oha.
Hazreti Ali intihar ediyor.
Oğlum. Ne oluyor?
Elinde el bombası mı var?
Ben bunu hoboya <laughs> falan zannettim amına koyayım.
Amına koyduklarım.
Ne zannettin?
Baksana gitgide siliniyor.
Oğlum ne yaptınız ya?
Bu, bunu düzenledim ben kime ne gitti amına koyayım.
Oğlum Hazreti, Hazreti Ali ne hale gelmiş?
Kanka ha Hazreti Ali biraz çocuk gibi ya bende.
Hazreti Ali'ye bak.
Hazreti Ali biraz Nazi'ye döndü de bende.
Ne oluyor? Bu ne oğlum? Ananı satayım.
Hazreti Ali'nin evrime bak amına koyayım.
Ahmet abi lan.
Oğlum ne oluyor? Bu tip ne?
Smoke'ye giden Nazi başka Nazi'ymiş amına koyayım.
Harbi amına koyayım.
Hazreti Ali'ymiş.
Ya Hazreti Ali nasıl Nazi'ye çevirdiniz orospu çocukları?
Of.
Oğlum her
Oh, Hazreti Ali'nin evrime bak amına koyayım.
Aga.